Bıçak kemikte. Duymadınsa duy artık. Ve hey Allah'ın kulu. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Duy da silkin ne olursun. Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte. Bıçak kemikte. Bıçak kemikte.
Bizler HDP Ankara İl Yönetimi olarak yurttaşlarımızla her alanında dayanışma içinde olmaya gayret ettik. Mevsimlik tarım emekçilerinin sorunları da, Suriyeli göçmenlere yapılan saldırılarda, Kürt yurttaşların uğradıkları ırkçı saldırılarda, Roman yurttaşlarımızın maruz kaldığı ayrımcı uygulamalarda, atık kağıt toplama işçilerinin sıkıntıları da, SMA'lı bebeklerin tedavi olması için kampanya yürüten ailelerin karşılaştıkları problemler de bizim problemlerimiz oldu. HDP'yi egemen güçlerden ayıran ve ezilenlerin tarihsel ittifakını benimseyen üçüncü yol çizgisi bu kurulu düzeni değiştirmek için güçlü bir alternatiftir. Üçüncü yol çizgimizde bütün eşitsizlik ve sömürü biçimlerine, bütün egemenlik ilişkilerine son veren yeni bir yaşam idealini birlikte gerçekleştirebiliriz. 2019 yerel seçimlerinde batıdaki büyük şehirlerde AKP, MHP ittifakının yaşadığı kayıp aslında gelecek seçimlerde yaşamaları muhtemel hezimetin habercisi olmuştur. Bu sonucun ortaya çıkmasında HDP'nin üçüncü yol siyaseti çok önemli bir rol oynamıştır. Ezilen sınıflar, ezilen inançlar, ayrımcılığa uğrayan kimlikler, dışlananlar, haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe uğrayan bu üçüncü yol siyasetimizin öznesidir. Bu bağlamda bütün bu sosyopolitik güçlerin bir araya gelmesiyle oluşturacağımız demokrasi ittifakıyla mahallelerde, fabrikalarda, tarlalarda, üniversitelerde, şantiyelerde, plazalarda, hayatın her alanında mücadele yürüterek demokratik halk iktidarını hep birlikte kuracağız.
Hevalên hêja, em hêviya hemû gelên cîhanê ne. Kurdistaneke azad bi Tirkiyeyeke demokratîk bi têkoşîna me re, bi berxwedana me re dibiwere. Em bi kongreya xwe bangaziyekê ez xwazim bikim, em vê bangaziyê li saziyên demokratîkên Başûrê Kurdistanê û ji siyasî partiyên Başûrê Kurdistanê em wan re dibêjin dengê xwe li dijî polîtîkayên şer yên desthilatdara AKP dengê xwe bilind bikin, bêdeng nemînin.
Cezaevlerindeki insanların yakınlarına derman olmaya gayret eden, her türlü engele rağmen mücadeleden bir adım geri durmayan il örgütümüze, eş başkanlarımıza ve tüm arkadaşlarıma binlerce teşekkür ediyorum. Eskişehir'de, Konya'da, Kayseri'de vekilimiz yok belki. Ancak tüm İç Anadolu'da azimle çalışan, tüm sokakları HDP ile donatan, renkleriyle donatan örgütlerimiz var. Onlara da, o arkadaşlarımıza da bin teşekkür.
Ankara özgürlüğün mavisini de, eşitliğin beyazını da, dayanışmanın ve sınıf mücadelesinin kırmızısını ve kızılını da içeriyor. Hem de öyle bir içeriyor ki, işte biz bütün bunları bir araya getirmek için şimdi HDP zamanıdır diyoruz. Şimdi bu ülkeye bu gökkuşağı renginde bir düzen, bir yaşam armağan etmek için Türkiye'de de HDP zamanıdır. Birleşerek ortak mücadeleyle bu ceberrut düzeni, bu tekçiliği savunan aklı zihniyeti değiştirmek için yoldayız, yollardayız. Birlikte yürüdükçe güçleniyoruz, güçlendikçe değişim daha da yakınlaşıyor. Sizlerle, cezaevinde yatan dostlarla, bütün bedel ödeyen arkadaşlar, yoldaşlarla birlikte şimdi değişim zamanı, şimdi yeni başlangıç zamanıdır.
Ankara'nın merkezi, devletin daireleri, iktidarın binaları 3. Ankara'nın omuzlarında yükseldi. İkinci Ankara memurlar, bürokratlar Ankara'sı deniyordu. Bir tür orta sınıf. Şimdi o da kalmadı. Orta sınıf dedikleri memurlar, bürokratların büyük bir kısmı da artık 3. Ankara'ya dahildir. Kaderleri 3. Ankara'yla birleşmiştir. Yani herkesin kurtuluşu ortak mücadeleden geçmektedir. Bir tek 1. Ankara var ve karşısında bütün diğer renkleri, halkları, toplum kesimlerini kapsayan koca bir Ankara var. İşte o Ankara emekçinin, yoksulun, halkların Ankara'sıdır. Farklı inançların bir arada yaşamak için hasretle mücadele ettikleri Ankara'dır. Burada bir tek merkez kaldı. Birinci Ankara saraydır. Sarayın etrafıdır. Onlar bütün ülkeye, Ankara başta olmak üzere bütün memlekete hükmetmek istiyorlar. Renkleri teke indirmek istiyorlar. Bütün kaynakları kendilerine ve yandaşlara peşkeş çekmek istiyorlar. Bütün diğer halklara, ezilenlere reva gördükleri yoksulluktur, yoksulluktur, sefalettir. İşte bunu değiştirmek için şimdi HDP zamanıdır diyoruz. Tabii Ankara'yı anlatırken benim öğrenciliğim, yıllarım burada geçti. Ankaralı olmak kolay değil, Ankara'da yaşamak da kolay değil ama Ankara'nın bir de şairlerin ifade ettiği yüzü vardır. Bizler öğrenciyken öğrendik ki mesela Ahmet Arif Ametlidir ama Ankara'yı en iyi anlatan şairlerdendir. Karanfil Sokağı şiirini bilmeyen var mı Ankara'da yaşayıp da? Mesela evet, işçi sınıfının, emekçinin, devrimcilerin ozanı Enver Gökçe Kemaliyelidir. Ama Ankara'yı en iyi anlatan da yine Enver Gökçe'dir. İşte HDP de budur. Nereden gelirsek gelelim, nerede olursak olalım. Hep birlikte bu güçlü dayanışmayı, birlikteliği, demokrasi, emek, adalet, özgürlük mücadelesini yürütmek için buluştuğumuz yerde hepimiz bu ülkenin şairleri, yazarları, hammalları, boyacıları, duvar işçileriyiz.
Bize selam veren çiftçidir Demirtaş. Demirtaş sokakta katledilen kadındır. Demirtaş anaları.